Şimdi çalıştığınız akü markalarını neye göre seçiyorsunuz diye bir soru gelmiş. Şimdi öncelikle bizim buradaki sattığımız akülerde en önemli kriterim benim bir kere yan ürün olmaması. Yani kendi bir fabrikası bulunan, yani gerek ana bayilik seviyesinde gerek alt bayilik seviyesinde hizmeti çok hızlı sunabilen firmaları tercih ediyoruz. Yani yerli markalar zaten herkes biliyor. İşte İnci da lider. Yabancı markalar zaten konunun bir numarası Varta, Bosch. Bunlar tamamen ürünlerini kendi üreten firmalar ve herhangi bir sorun sıkıntı durumunda il bazında gerek ulusal düzeyde hemen dahil olabilen ve hizmet verebilen firmalar. Bizim için önemli kriter bu. İnternetten de çünkü çok akü satıyoruz. İzmir dışına da çok akü satıyoruz. İzmir dışında da müdahale edilebilir aküler olması gerekiyor. Bizim kendi markamız da var, Akü Peksaygılı. Tabii ki biz bunu bir yere ürettiriyoruz. Ama buradaki önemli kriter ne? Bir fabrika var ortada ve arkasında çok büyük bir isim var, Petlas var. Bundan dolayı güvenerek zaten bu işe giriştik. Aynı zamanda müşterilerimize sorun çıkartmayacak aküleri tercih etmeye gayret ediyoruz. Herhangi bir sorun yaşadığımız zaman zaten uzun vadeli olmuyor. Neler yapıyorsa farklı farklı markalar da bünyemize geliyor, gidiyor. Ama hani vazgeçilmez markalarımız nedir derlerse işte Varta, Bosch, İnci, kendi markamız, bunlardan vazgeçmeyiz. Bunlar zaten konunun lider ürünleri hepsi.